Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in halkı ucuz, kaliteli ve sağlıklı etle buluşturduğu Halk Et mağazalarının üçüncüsü Alanya'da hizmete girdi. Normalde Mart ayı içerisinde açılması planlanan Halk Et Alanya, koronavirüs sebebiyle herhangi bir açılış yapılmadan vatandaşların hizmetine açıldı. C H P Alanya İlçe Başkanı Coşkun Karadağ, önümüzdeki günlerde Alanya Halk Et'in açılışının yapılacağını söyledi.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek yola çıkarken e, sosyal belediyecilik olgusunu ön plana koymuştur. İşte Alanya'mızda bunlardan birincisi olarak ANET'in şu an bir tanıtım toplantısını yapıyoruz. Açılışımızı başkanımızla beraber ileriki günlerde tekrar yapacağız. Bu bir tanıtım toplantısı şeklinde olacak. Başkanımız da buraya geldi sağ olsun. Ee, dediğimiz gibi sosyal belediyecilik mantığında bu bir ilk göstergemiz şu an için. Ancak sizlere çok yakın kısa zaman içerisinde çok daha ciddi ve çok daha halkımızın ve özellikle sosyal belediyecilik anlayışını öne çıkartan açılışları hep beraber yapacağız. Bizleri takip edin, Büyükşehir'i takip edin. Ayağınıza sağlık diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
İYİ Parti İlçe Başkanı Yücel Apaydın ise Halk Et'in sosyal belediyecilik anlayışının güzel bir örneği olduğunu ifade etti.
Seçim çalışmalarımızda özellikle Muhittin Başkanımızın sosyal belediyecilik anlayışını ve halkın görüş ve düşüncelerine verdiği önemi defaatle belirtmiştik. Şimdi bunların gerçekleşmesini birebir görmenin ve yaşamanın huzuru içindeyiz. Ben başkanımızın çalışmalarını arttırarak devam ettireceğine ve bizlerin görüş ve düşüncelerine verdiği önemi sürekli artırıp yerine getireceğine inanıyorum. Başkanımıza ve Mesut Başkanımıza burada bir kez daha teşekkür ediyorum.
Konuşan ANET Yönetim Kurulu Başkanı Mesut Kocagöz, Alanya Halk Et'le ilgili bilgi verdi.
Bu bir açılış değil. Bu deneme satışı bugün. Sağ olsunlar, eksik olmasınlar, şeref verdiler. Bugün buranın tanıtım anlamında katkı sundular. Ben biraz Halk Et konusunda bilgi vermek istiyorum. Başkanlarımızın dediği gibi sosyal projelerin öne çıktığı bir dönemde olmamız lazım. Özellikle piyasada kırmızı et fiyatlarının gittikçe yükselmesi halkımızın et almasında zorlanıyor. Bizim de hedefimiz işte yedi yüz elli gram et alan insanımız bir kilo et alsın. Bir kere ekonomik anlamda çok ucuz ekonomik ürünlerimiz. Yani bu süt dana, kıyma, kuşbaşı piyasada ortalama elli beş lirayken burada otuz dokuz lira. Kuşbaşı da bunun gibi en az bir on beş lira, on yedi lira piyasadan ucuz satıyoruz. Tabii bundan daha önemlisi hijyenik olması, ekonomik ve, e, olmasının yanında, hijyenik olmasının yanında halkımız güvenli et, E, sağlıklı et ihtiyacı var. Özellikle bu koronavirüs olayından sonra bizim satışlarımız yüzde otuz gibi bir artış oldu. Hele bu sokağa çıkma yasağından bir gün önceleri artışlar, e, et satışları yüzde elli arttı. Şimdi biz bunu gördük. Dedik ki koronavirüste halkımızın ihtiyacı var. Aslında Alanya'yı ertelemeyi düşünüyorduk. Hani bu şeyler geçsin ondan sonra, kurbandan sonra falan düşünüyorduk. Ama vatandaşımızın böyle bir ihtiyacını görünce Muhittin Başkanımızın talimatıyla bunu hızlandırdık ve açtık. Hayırlı olsun Alanya'mıza.
Efendim, vatandaşların giriş ve çıkışları sosyal mesafe kurallarına dikkat edilerek yapılacak.
Evet, teşekkür ederim. Şimdi biz de gördüğünüz gibi sanki banka gibi sıra numarası var. Sıra numarası olan insanlar tek tek içeriye alınıyor. Ve zeminde birer buçuk metre mesafeli zeminde işaretler koyduk. Ve Türkiye'de de ilk uygulamayı biz Kepez mağazamızda yapmıştık biz bunu. Yani bu birer buçuk metre mesafeyi, ondan sonra bu Sağlık Bakanlığımızın on dört maddesini birebir biz burada uyguluyoruz. Dikkat ederseniz kasamızın önünde yine e, mesafeyi, siperlikleri yapmış bulunmaktayız. Her türlü önlem alıyoruz. Maskesiz içeriye vatandaşımızı almıyoruz. İnşallah güzel şeyler olur.